Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sardunya videosuyla geldim. Bugünkü videomuzda sardunyalarımızın yapraklarının sağlıklı olması için, koyu yeşil, güzel olması için sizlere bir çiçek kürü karışımı paylaşacağım. Bazen sardunyalarımızda bu şekilde yaprak sararmaları, yaprak hastalıkları oluşuyor. Bu hastalıklardan biz çiçeklerimizi nasıl kurtarabiliriz? Bakar mısınız, yapraklarının uçları sararmaya başladı ve kuruyup gidiyor arkadaşlar. Bu hastalıklar nasıl bulaşıyor çiçeklerimize ve hangi kürlerle beslememiz gerekiyor ki çiçeklerimizin yaprakları sağlıklı, koyu yeşil, güzel olsun? İlk önce çiçeklerinizin konumu çok önemli. Konumuna dikkat edeceksiniz. Daha sonra toprağına dikkat edeceksiniz. Toprak kaliteli, güzel toprak olması gerekiyor. Daha sonra yaptığımız besinler arkadaşlar. Bugün de çiçeklerimizi biz kalsiyumlu, fosforlu besinle besleyeceğiz. Bakın şimdi sizlere göstereyim. Kalsiyumu neyle yapacağız? Bir tane yumurta beyazıyla. Bir tane yumurta beyazını kasemize aldık arkadaşlar. Bunu güzelce çırpacağız. 1 litrelik suyun içerisine katacağız. Biliyorsunuz kalsiyum bol bol var yumurtada. Çiçeklerinizin yaprakları bu şekilde hastalıklarını kalsiyum vitamini yetmediğinde, yani vitamin diyorum, kalsiyum besini yetmediğinde çiçeklerinizin yaprakları sararmaya başlıyor. Fosforu bir çay kaşığı rendelenmiş patatesten alacağız. Eğer patatesten almıyorsunuzsa da bir çay kaşığı nişasta da kullanabilirsiniz. Patates nişastası kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Çiçeklerinizin güzel çiçek açmasına da sağlıklı büyümesine de patates nişastasıyla, patatesle de besin hazırlayabilirsiniz. İlk önce bakın bu şekilde güzelce çırpmamız gerekiyor. Çırptıktan sonra 1 litrelik suyumuzun içerisine alacağız. Direkt yumurtanın beyazını suya katmayın arkadaşlar. Biraz çırpmanız gerekiyor. Evet, bunu bu şekilde suya döktük. Şimdi bu suyu güzelce karıştıracağız. Yumurtanın beyazıyla su birbirine güzelce karışması gerekiyor. Bu şekilde güzelce karıştıracaksınız arkadaşlar. Daha sonra hazırlamış olduğunuz patatesi dökeceksiniz veya nişasta dökebilirsiniz. İkisini bir arada karıştıracaksınız. Daha sonra çiçeklerinize ikram edeceksiniz. Her çiçeğin saksı ölçüsüne bakarak vermeniz gerekiyor. Bu şekilde güzel karıştıralım. Birbirine karıştı. Şimdi bu suyumuzu çiçeklerimizin köklerine, nemli bir toprağına vermemiz gerekiyor. Önce bardağımızı alalım.
Bakın bu şekilde bir çay bardağının ölçüsünde vereceğiz. Bir de bunu göstermek istiyorum. Eğer çiçeklerinizin toprağı kuruysa önceden sulayın arkadaşlar. Ben sulamasını yaptım. Daha sonra yaptığım kürü veriyorum sizlerle birlikte. Her çiçeğe bir çay bardağının ölçüsünde 1 litrelik saksılara bu şekilde her tarafından güzelce dökeceksiniz. Kalsiyumlu besinleri 15 gün arayla vermeniz gerekiyor. Kalsiyumlu besin çiçeklerinizin köklerinin aktif çalışmasına yardımcı oluyor. Güçlü olmasına yardımcı oluyor. Çiçeklerinizin kökleri güçlü olduktan sonra yaprakları çok kolay bir şekilde hastalanmıyor arkadaşlar. Çiçeklerinizin kökleri güçsüz olduktan sonra bakın bu şekilde yaprak hastalıkları oluşuyor çiçeklerinizde. Bir de konumunu demiştim sizlere. Konumu çok önemli. Eğer oda içerisinde tutuyorsunuzsa da yine çiçeklerinizin yaprakları bu şekilde sararacak. Ben oda içerisinde tutuyorum. Kapalı balkonum, serin bir oda yok arkadaşlar. Her tarafından bakın yeni filizler çıkmaya başladı. Mart ayında açık havaya çıkaracağım. Toparlayacak inşallah. Şu an çok ince gözüküyor yaprakları. Bakın bu da hastalanmış. Diğer yapraklar sağlıklı, güzel. Kış aylarında ben sardunyalara çiçek açtırmıyorum. Bakın bu şekilde tomurcuklar olduğu zaman her zaman tomurcuk budaması yaparım arkadaşlar. Mart ayına kadar bu şekilde tomurcuk budaması yapıyorum. Hiç izin vermiyorum çiçeklerime. Verdiğim kürler köklerini canlandırsın. Yapraklarının güçlü olması için, sağlıklı olması için bu şekilde tomurcuklarını budamamız gerekiyor. Kış aylarında özellikle tomurcuk budaması çok önemli çiçekler için, sardunyalar için. Yıl boyunca sardunyalar çiçek açan bir bitkidir. Sardunyaların da dinlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Sakız sardunyaların tomurcuklarını budamıştım. Çiçek açtırmıyorum. Böyle sararan yapraklarını da yine koparacağız. Vermiş olduğumuz besinler bu yapraklara gitmesin. Diğer yaprakları güzel, sağlıklı oluşsun. Sardunyaların en çok istediği, sevdiği besinlerden biri yodlu besinlerdi. 1 litre suyun içerisine 2 damla tentürlü yod katıyorsunuz. Güzelce karıştırdıktan sonra çiçeklerinizin yapraklarından, toprağından besleyebilirsiniz. Yapraklarından beslediğiniz zaman 10 gün arayla yapmanız gerekiyor. Ayrı ayrı kürlerle yaptığınız zaman daha güzel etkisini göreceksiniz arkadaşlar. Köklerinden beslediğiniz zaman 15 gün arayla ayrı ayrı kürler verebilirsiniz. Mesela bugün kalsiyumlu fosforlu besin bir arada verdikse 15 günden sonra tentürlü yod veya batikon da kullanabilirsiniz. Batikonla yaptığımız kürü verebiliyoruz. 1 litre suyun içerisine 2 damla koymamız gerekiyor. Bunu yine söylemek istedim.
Bakar mısınız köklerinin sağlıklı olmasına? Sakız sardunyam çok güzel, canlı. Kökleri aktif çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi beyaz beyaz kökleri. Yaprakları da aynı şekilde güzel, sağlıklı. Ama tomurcuklarının her zaman budamasını yapıyorum. Çiçek açtırmıyorum ben çiçeklerime. Bu sararan yapraklarını da koparalım. Vermiş olduğumuz vitaminler, besinler bu sararan yapraklara gitmesin arkadaşlar. Mart ayında en çok fosforlu besinlerle besleyeceksiniz. Fosforu külden bulabilirsiniz. Patatesten bulabilirsiniz. Çay, kuru çaydan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir de karanfilden bulabilirsiniz. Karanfilli kür çiçekler için çok faydalı, çok etkileyici bir kürdü. Karanfili 15 tane karanfili bir kahve cezvemizde demleyeceksiniz. İyice güzelce demledikten sonra 1 litre suyun içerisine katıp çiçeklerinizin yapraklarına püskürteceksiniz. Bu kür çiçekler için çok faydalı kürdü. Topraklarından da besleyebilirsiniz. Tüm çiçekler için geçerli bir kürdü. Menekşelerimizin sadece 3 çorba kaşığı saksılarına vermemiz gerekiyor. Menekşeler biliyorsunuz yapraklarına su püskürtmüyoruz. Bir de gül begonyasına yapraklarına su püskürtmüyoruz arkadaşlar. Hep köklerinden besleyeceksiniz. Sardunyalarım, Bodor sardunyalarım bu şekilde sizlerle paylaşmış oldum. Umarım sizlere güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, çiçekli kalın.